Arkadaşlar ben Selin. Ben Öykü. Arkadaşlar şu an mangala geldik ve şu an odunlar toplayacağız.
Bu kadar topladık değil mi?
Evet, bu kadar toplayabildik şu an. E,
Bunu kozalak yerine
Yolu göster.
ben bilmiyorum ki bakın ya. Neredeydi?
Şu Doblo'nun sağ tarafında olabilir mi? Şu ileride olabilir mi?
Orada olamaz ki.
Aa, burada da var. Burada da var.
Ya sen sen topluyorsun ama ya.
Gel ben sana da bulacağım. Gel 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 gel. Önümden git, önümden git. Dümdüz git. Evet, soldan soldan. Sola bak, sola bak. Evet, dolu burası. Evet, ne yapıyoruz?
iki buldum ben.
Kozalak topluyoruz. Toplayalım. Burada var bir sürü. Birkaç tane de ben alayım.
Ay ben alalım.
Bakayım eline. Kaç tane aldın? Tamam, birkaç tane daha al. Aferin. Elbisene dolduruyorsun daha çok alabilmek için.
Baba ben elimde çok topladım.
Bakayım.
Burası dolu.
Tamam, gel geri bırakalım onları, geri gelelim.
Ben yüz tane topladım.
Bakayım. <laughs> Hadi dökmeden. Şimdi gel. Selin. Tamam kız gel.
Çok korkuyorum.
Orman yürüyüşü yapalım biraz, gel. Gel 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 gel.
Ben şunları bırakıp geliyorum.
Gel gidelim hadi. Sayarak at. Niye saymadın? Evet, sayarak sayarak sayarak.
Bir, dört,
Baba çok var buna koyacağım.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Selim ben sana ben sana hile oldum buna koyacağım.
Kaç?
on bir, ay on, on bir.
Öykü kaç?
Saymadım.
Evet arkadaşlar, iyice karşı bana yol gösterecek.
Sizi takip ediyorum. Hızlı gidelim ama.
Ama biz şu an nereye gideceğiz ki?
Biz mi şu an? Neredeyiz biz şu an?
Ee, ormanın ortasında.
Tokat orman evlerindeyiz değil mi?
Evet.
Ne yapmaya geldik?
Orman.
Piknik yapmaya geldik.
Ben çok yoruldum.
Ee, ormana
Kuzak nereden toplayacağız?
Hadi hızlı hızlı hızlı.
e, ormana gidelim, orman orman.
Hadi hızlı. Koşun, burada çok kozalak var. En çok kozalak toplayan ne yapar? Yarışmayı kazanır. Ne yapıyorsun?
Öykü. Neymiş onlar ya? Bir sürü kozalaklar var burada. Odun da alabilirsin. Odun artı iki puan demek. Şu doğa güzelliklerine bakın öyle bir.
Baba bak ne kadar topluyorum.
Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Wow.
Asıl sen buraya bakın. Asıl buraya bakın.
Arkanda da bir sürü bıraktın. Arkanda da bir sürü bıraktın kozalak.
Şimdi onları almayacağız.
Sen bilirsin.
Onları almayacağım.
Şu doğayı göstereyim biraz ya. Her taraf böyle Belgrad ormanları gibi. Bakın şu ağaçlara ya. Her yer ağaç. Bir de iki tane de cimcime. Hadi gelin. Daha çok var, çok var, gelin. Biraz ormanı göstereyim ben. Karayip korsanlarının kayıp hazinesini bulmaya gidiyoruz. Aynı zamanda kozalak topluyoruz. Ormanda mahsur kalırsak ateş yakabilmek için ağaçları kırmıyoruz. Çünkü ağaçlar bizim yaşam kaynağımız. Yere düşen kozalaklar, böyle odun parçaları bize ateş yakmamızı sağlarlar. Aferin kızlar, gelin hadi. Dönüşte tekrar toplarız. Yarışma azmi bir türlü bırakmıyor toplamayı. Ormana gidelim.
Baba çok uzak.
Tamam gel gel. Toplarsın gelince gel.
Aa,
Ben ormana gidiyorum.
yüz tane topladım.
Evet, ormanı göstereceğim ben biraz. Ağaçların büyüklüğüne bakın. Kocaman kocaman ağaçlar. Sık sık ağaçlar.
Keşke bu kadar da çilek olsaydı.
<laughs>
Çünkü çok topladım.
Orman gezintimiz. Çok kozalak var burada. Ama burada bir engelle karşılaşıyoruz. Çamur engeli. Kızlar, burada bir sürü kozalak var. Bir sürü, binlerce. Bakın bakın, siz de görüyor musunuz? Buralarda bir sürü kozalak var.
Baba, bana bak.
Bakayım.
Şuna bak.
Bakayım bakayım bakayım. Yuh.
Şey bu ben şuna kazanacağım.
Bu yarışmayı sen mi kazanacaksın? Öykü de bir sürü topladı. Hala topluyor. Orman çok güzel değil mi? Güneş yukarıda ısıtıyor bizi.
Ben çok ben topladım.
Efendim? Yeter mi?
Yok.
Yarışmaya devam mı ediyorsun?
Evet.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Arkadaşlar ben kazanacaksam like atın. Sen kazanacaksa abone olun.
Oradan geçmesen çamur orası. Yan taraftan gel. Yan taraftan gel. Yan taraftan gel. Evet. Evet. Burası da bir zorlu bir parkur. Niye? Çamurun yanından geçiyoruz. Değil mi kızlar? Yerlerde bir sürü kozalak var. Selin. Dedengilin köyüne gider gibi değil mi burası?
Ay evet. Şu araştır.
Köye gelmiş gibiyiz.
Baba bana kadar yetmez.
Şu yeşilliklere bakın. Şu yeşilliklere bakın. Tokat'ta çok güzel orman. Mangala gelmek isterseniz Tokat Orman Evleri yazarsanız konum sizi buraya getirir.
Önde misin?
Çok güzel. Evet kızlar, bir şey diyeceğim. Yarışmada kim ne kadar çok toplarsa ama
Artı iki puan.
aması var. Aması ne biliyor musunuz?
Tamam. Bilmiyorum.
Sen tut. Herkes kendi poşetini tutacak.
Ya ama çok ağırlaştı bana.
Şimdi yarışmanın diğer kuralını söyleyeyim. Kim ne kadar toplarsa onu geri kamp alanımıza kendisi götürecek. Ona göre doldurmanız gerekiyor. Taşıyamazsanız elenirsiniz.
Tamam.
Ben, ben o yüzden toplamak
Aa baba kızılak. Ha böyle poşet aldığım, aldığım şeyi tutup böyle, böyle götürmeye şey yapıyoruz ya koşmadan yürüyerek.
ağır değiller şu an.
Yani koşmamıza gerek yok. Çünkü
Koşmadan böyle böyle en sona götürürsek de bunu olacak mı?
şöyle, e, bana bak bir. Şimdi anlatacağımı dinler misin? Bir kalk ayağa.
Ben kazanacağım.
Zaten koşmamıza gerek yok.
Yoo, ne kadar geldi?
Niye koşmamıza gerek yok biliyor musunuz?
Ha evet biliyorum.
Çünkü orada biz sayacağız ya şeyleri. Bana bak. Orada biz e, sayacağız. Sayısı en çok kiminse
Oo ben kaldı kardeş.
o kazanacak.
Bu burada kalsın. Ya benimkiler dökülüyor.
Aa!
Tutar mısınız?
Şuna baksanıza. Şuna, şuna bakın. Şuna
İsterseniz taşıyabildiğiniz kadar bak, taşıyamazsanız eğlenirsiniz.
E ben taşırım.
Siz bilirsiniz.
Ağzına kadar taşırım. Bak.
Evet. Ablan taşıyamazsa eğlenir. Çünkü çok dolduruyor sanki ablan.
E ben de çok doldururum.
Baba bu ağza kadar doldu.
O zaman gidelim artık. Saymaya gidelim artık.
Aa, benim karnına kadar da olsun, tamam öyle gidelim.
Tamam. Sizi bekliyorum o zaman.
Son dört tane toplayayım yeter.
Hayır.
Tamam.
Bekleyin beni.
Bekliyorum, bekliyorum. En son yarışmacı gidene kadar bekliyorum burada.
Hı?
Ormanda ağaçları kırmamamız gerekiyor değil mi?
Baba. Gel, gel bakayım. Arkadaşlar bakın.
Ormanda ağaçları kırmamamız gerekiyor değil mi? Bana bakar mısın bir dakika?
Evet.
Şöyle bir dur bir. Seni çekeyim bir. Kafanı kaldır. Dur öyle. İndir poşetini bir. Ormanda ağaçları kırmamamız gerekiyor değil mi? Onlar bizim yaşam kaynağımız. Ağaçları kıracağımıza yerdeki kozalakları, böyle düşmüş odunları toplarsak ateş yakabiliriz. Ama ağacın çok olduğu yerde ateş yakmamalıyız değil mi? Niye? Ağaçlara ateş sıçrayabilir. O yüzden açık alanlarda, evet, ağaçlarda kül olur.
Ve ölebilir. Ve ölüm yaşayabilir. Değil.
Ağzına kadar doldu benim.
O zaman gidelim.
Benimki de.
O zaman ne yapıyoruz?
Ama seninki daha fazla biliyorum.
O zaman ne yapıyoruz?
Biliyoruz.
Sık ağaçların olduğu yerde ateş yakmıyoruz. Etrafını taşlarla çeviriyoruz. O çemberin içinde ateş yakıyoruz değil mi kızım?
Baba. Hadi.
Hadi gidelim. Önden gidin.
Arkadaşlar şuna baksanıza.
Benimkime bakın.
Şöyle ikiniz de poşetinizi düşürmeden giderseniz ikinizinkini de kazanmış sayarım. Evet, önden gidin. Sizi ben izliyorum şu an.
Ama baba daha toplamak yok ha. Ee, bir, bir tane alırsa ömeleniyor.
Hadi hadi gidelim. Yolu biliyorsunuz, dümdüz gideceğiz.
Biliyoruz.
Köşeden.
Ay çok ağır bu benimki.
Hadi bir tanem.
İki üç değil.
Ay elim koptu saçma.
Bakın yine tehlikeli bölgeden geçiyoruz. Çamurların olduğu yerden değil, kuru alandan geçiyoruz. Niye? Ayağımız çamur olmasın diye. Değil mi kızım?
Evet.
Bunu da öğrenmiş olduk.
İzci kızlar ateş yakmak için odun topladılar.
Onun değil. Çok kozalak.
Yani odun da var kızım içinde.
Evet.
Koza, ko, e, kozalak odun da sayılır.
A- ama baba, e, mo, e, modunlar e,
Kozalaktan odun yapılır, odundan kozalak yapılır.
e, iki ar, artı iki puan oluyor odunlar.
Tabii tabii.
Odunlar artı iki puan.
Mesela e, odundan kozalak yapılır, kozalaktan odun yapılır.
Hı hı.
Aynısı.
Ya o da bir odundu. Sonuçta o da yanıyor. Hadi devam edelim, devam edelim.
Evet, kozalak sayılıyor.
Poşetlerimizi bırakmadan gidiyoruz.
Ben tahta daldım son.
Tamam.
Çünkü tahtayı çok korkuyorum.
Ablana yetiş, ablana yetiş. Hadi ablana yetiş.
Taşıyamayacağım gibi hissediyorum kendimi.
Taşıyamazsan oyunu kaybedersin. Sen bilirsin. Selin'cim kardeşini de bekler misin?
Ve kozalaklar ne kadar hafif ama poşette ne kadar ağır oluyor.
Ama ben biliyorum sen taşıyabilirsin.
Peki değil mi?
Çünkü sen yüzmeye gidiyorsun, spor yapıyorsun ya. Kol kasların gelişmiştir.
Hı, evet. Kulaç yapıyorum ya.
Evet, bir de e, yüzmeden önce bir de spor yapıyorsun ya. Kol kasların gelişiyor hemen senin, değil mi?
Evet. Baba ya çok soğuk.
Gel, gel bir. Şimdi annen yanına gideceğiz. Annene göstereceksiniz, tamam mı? Ne kadar topladığınızı.
Gördüm ya.
Tamam, hadi takip ediyorum size. Beni gönde göz götürün eve kadar. Hadi hadi.
Eve mi? Eve mi? Ay ben onu...
Hayır ya, şey, kamp alanına kadar.
Ev kampına geldik.
Baba bir, bir akşam kalalım burada. Hem yarın akşamüstü marka havuza gideceğiz ya. Akşam gideceğiz zaten.
Ama yoruluruz. Hadi bana yolu gösterin.
Ya e, evde uyuruz. Bir şey olmaz.
Yolu gösterin bana.
Ha, arkasında şey yok.
Yorulduysan bırakabilirsin.
Elemeyeceğim.
Bırakırsan elenirsin.
O yüzden bekliyorum. Hangi taraftan çıkar buldum şimdi?
Mesela parka örnek alabilirsiniz. Parkın oradan sanki gidiyorduk gibi geldi bana. Araba da sanki orada duruyor gibi.
Evet bak arabamda onlar. Ya ben taşımayacağım.
Yoldan yoldan. Yoldan gelin.
No no. Evliydi. Baba, şuradan şunlar tamam mı?
Tamam.
Ben de bir tane odun aldım.
Suya basmıyoruz.
Hmm.
Yerde su gördüğümüzde en küçük kırılım noktasından karşıya geçiyoruz.
Böyle mi?
Evet.